Önce gözlerin girer odamdan içeri, sonra ellerin, saçların, dudakların. Bir bir hatırlarım. Her sabah senin olan ne varsa yüzüm aydınlanır. Şarkılar söylemek gelir içimden. Yakında bir kuş öter, uzaklarda bir tren sesi. Sonra kornalar, çocuk ağlamaları, vapur düdükleri. Sesler bir uğultu haline yükselir büyük şehirlerden. Ve alışılmış bir yaşamaktır çöker omuzlarıma. Sarar benliğimi birden. Büyük devamlı dalga halinde duygularım her sabah seninle başlar. Ve ben her sabah ta içimde bir ağrı gibi yokluğunu duyarım. Her sabah rezil insanlar bekler her köşe başında beni. Yüzleri yürekleri kadar kirlidir. Biri gider biri gelir, biri gider biri gelir. Yakamda duygusuz iğrenç elleri ve soğuk göz bebekleri gözlerimde. O alışılmış yaşamak ki her sabah İğreti bir elbise gibi durur üzerimde. Bir isyandır sarar içimi. Her şeyi üzerimden çıkarıp atasım gelir. Fakat insanlar, insanlar bırakmaz beni. Biri gider biri gelir. Hep aynı ses, aynı şarkı. Aynı sağır gökyüzü, dilsiz bir deniz, kör bir düzen. Hep aynı kör dövüşü, yalancı yüzler, aptalca bakışlar. O iki yüzlü selamlar. Hep aynı tempoda geçen manasız bir gün. Hep o değişmeyen puslu ikindi üstleri. Ve hep aynı yorgun zoraki akşamlar. Ya o geceler satılmış utanç dolu. Büyük avizelerin aydınlattığı sefil yüzlerimiz. Renkli kumaşlar, altın kol düğmeleri. Kristal kadehlerde kral içkiler. O hesaplı dostluklar, satın alınmış sevgiler. Ben alışılmış şeyleri sevmem bilirsin. Yaşamaksa dilediğim gibi yaşamalıyım. Sevmekse gönlümce sevmeliyim. Kendi ellerimle yazmalıyım alın yazımı. Ölmekse istediğim anda ölmeliyim ve yaşıyorsam. Her şey bambaşka olmalı seninle. Alışılmış şeylerden öte, yalanlardan, düzenlerden uzak. Yeter, yeter artık. Dönmesin o eski plak. Her şey gönlümüzce olsun, bulsun. Dilediği zaman ellerim ellerini. Paylaşalım seninle bütün geceleri, sabahları, akşam üzerlerini. Görülmemişi görelim, tadılmamışı tadalım. Şarkılar söyleyelim kimsenin bilmediği. Yüzüm her zaman aydınlık olsun. Aydınlığında. Her zaman sevgiyle gülsün gözlerimin içi. Yeter artık, yeter. Kırılsın o çemberler. Sarsın her yanımızı bir yaşama sevinci. Ayrılıklar, kederler, gözyaşları bitsin. Bütün bir ömür boyunca seninle başlayan sabahlarım seninle sürüp gitsin.